Evet sevgili gençler, T Y T ikinin fen bölümünde kimya sorularıyla beraberiz yine. sekizinci soru periyodik özelliklerle ilgili. Bir yönünde artarken iki yönünde, yani sağa doğru azalan özelliği soruyor ki ametal aktiflik, elektron ilgisi, asitlik kuvveti, hidrojenli bileşiklerinin değerlik elektron sayısı hep sağa doğru artar. Oysa azalanı soruyor. Biliyorsunuz ki atom çapı, atom çapı aşağı doğru artarken sağa doğru azalıyor. Dolayısıyla istenilen seçenek Bursa. Dokuzuncu soru asit yağmurlarının oluşumunu azaltıcı tedbirlerdendir diye bize soruyor. Fosil yakıtlar, yani kömür ve petrol türevlerinin özellikle e, havada e, suyla birleşerek asit olarak e, doğaya yağdığını bu anlamda biliyoruz. Dolayısıyla toplu taşıma araçlarının kullanımının e, yaygınlaştırılması bu anlamda e, güzel bir önlem. Aynı şekilde e, alternatif e, enerji kaynaklarının teşvik edilmesi ve tabii ki fabrika bacalarına filtre takılması ve kontrol edilmesi. Oysa petrol ürünü yakıtların yaygınlaştırılması asit yağmurlarını arttıracaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. onuncu sorumuz atom ve periyodik cetvelden. E, kalsiyum e, yirmi atomunu sormuş. Tabii ki temel elektron dağılımı iki sekiz sekiz iki şeklindedir. Bu çok temel bir bilgi. Dördüncü periyot iki A grubunda yer alır. Bu da doğru. Ama izotop olması için, potasyumla kalsiyum izotop olması için atom numaralarının aynı ve kütle numaralarının da farklı olması gerekiyor. Oysa bunu göremiyoruz. Dolayısıyla aranılan seçenek C olacaktır. on birinci soruda günlük hayatımızda yaygın olarak kullanılan bazı bileşiklerin asit, baz, tuz olarak sınıflandırılması var ki bunların e, hepsini de e, kimyada gördük tabii ki. Amonyak baz, fosforik asit, asit, sodyum karbonat, tuz, sodyum asetat tabii ki bir asit değil, tuz olacaktı. Aynı şekilde, aynı şekilde bu da bir alkol, baz değil. Dolayısıyla dört ve beş yanlış e, işaretlenmiş. Dolayısıyla üç bileşik doğru işaretlenmiş. Kütlece yüzde yirmilik M gram tuzlu su çözeltisini suyun kütlece yüzde kaçını buharlaştırırsak kütlece yüzde yirmi beşlik olur dediğinde yüzde yirmilik bir e, çözeltide tabii ki bir bileşen bir kat Tuzsa gençler dört kat sudur. yüzde yirmi beşlik bir çözelti denildiğinde bir kat tuzsa üç katın su olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dört kattan üç kata getirildiğine göre demek ki yüzde yirmi beş su buharlaştırılmış demektir. on üçüncü soruda moleküller arası etkileşim türünü soruyor. Tabii ki metilin yanına hidrojen bağladığımızda metan oluyor. Metan da apolar bir molekül olduğundan London etkileşimleri moleküller arasında etkin olan kuvvettir. Ama metile klor bağladığımızda oluşan metil klorür bir alkil halojenür ve polar bağlı bir e, yapı olduğundan dipol dipol etkileşimi demesi gerekirken hidrojen bağı demiş. Bu yanlış. Aynı şekilde metile metil bağladığımızda oluşan C iki H altı veya açık bir şekilde yazarsak etan bileşiği yine apolar bir moleküldür. Ya London etkileşimleri etkinken dipol dipol etkileşimi denmiştir. Bu da yanlış gösterilmiştir. Oysa metile O H bağladığımızda oluşan metil alkol bileşiğinde oksijen ve hidrojen yan yana olduğundan etkin olan kuvvet hidrojen bağıdır. Dolayısıyla doğru gösterilen, işaretlenen bir ve dört seçenekleri C, Ceyhan'da vardır. Son sorumuz güvenlik uyarı işaretleriyle ilgili. Özellikle gençler birinci e, şeyde A, B, C seçenekleri bu anlamda bizi e, yanıltabilecek yapıya sahip. Çünkü yakıcı madde deyince hepsinde yakıcı madde var gibi gözüküyor. Ama B ve C parlayıcı madde, oysa yakıcı madde oksitleyici maddedir. Biliyorsunuz ayrılması için şu O gibi gösterilen bu anlamda oksitleyici yakıcı maddedir. Ve korozif aşındırıcı maddeyi tabii ki bu göstermektedir. üç de çok zehirli toksik madde anlamına gelmektedir.